Hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Hepinize güzel bir pazar günü diliyorum. Ben yeni uyandım. Sesimden de anlaşıldığı üzere biraz kısık. Şimdi uyandım. Üzerimi giyineceğim. Yani yüzümü falan yıkadım. Dişlerimi de fırçaladım. Akif de az önce uyandı. Ve annemlere kahvaltıya gidiyoruz. Kayınvalidemgile. Dün, aslında dün gidecektik akşama. Ama Akif'in evde birkaç işi olduğu için bugün kahvaltıya gidiyoruz. O da bizi bekliyor. Öyle yani, şimdi giyinelim, ondan sonra hep birlikte çıkarız zaten. Ama çıkmadan acaba bir makinemi boşaltsam mı diye düşünüyorum. <laughs> Çünkü o da durmuş, gece çalıştırmıştım. Bakalım. Ve ben giyindim arkadaşlar. Böyle hemen e, taytımı zaten en çok bunlarda rahat ediyorum. Ve üzerine böyle bol uzun kazak giyindim. Yani özel bir şey yapmadım, makyaj da yapmadım. Hemen yatağı topluyorum, ondan sonra çıkıyoruz. Sanırım birazdan dışarıda yanabiliriz. Çünkü bayağı güneşli hava.
Vallahi.
Evet.
İyi.
Acıktım birden, karnım guruldadı. <laughs>
Abo ne ama.
Evet, sabah sadece şimdi zaten az önce uyandık sayılır. Hapımı yuttum. Bir şey yemedim çünkü annemlerde yiyeceğim, yoksa karnım şişer. Kırmızı ışık. Kırmızı ışık dedim, aklıma kırmızı balık geldi. <laughs> Ne alakaysa. Of, ha, yeşil yandı, hele şükür. Hele şükür. Ve biz tekrardan eve geldik arkadaşlar. Böyle bir paketim gelmişti. Postanın içindeydi. Şimdi onu açacağım. İçinde üç tane resim var. Ee, şey, oğlumun odasına sipariş vermiştim. Böyle üç tane yan yana asmayı düşünüyorum. Şöyle Ikea'dan çerçeve almıştım. Ee, altın sarısı. Bunun büyüklüğü otuza kırk diyor. Ama aa yoksa ha yok, doğruymuş, pardon. <laughs> Neyse bir açalım bakalım. Umarım e, resimdeki gibi çıkar. Yırtacağım diye korkuyorum çünkü çok tuhaf paketlenmiş. Bakalım açabilecek miyim? Ay, bir de çok sıkı yapışılmış. Bakalım. Bir şekil açacağız artık.
Allah'ım. Ya inşallah güzeldir resimler. Eğer resimdeki gibi çıkmazsa gerçekten büyük bir hayal kırıklığına uğrayacağım. <laughs> Güzel değilse kendim çıkartacağım. Fotoğrafçıya gideceğim ve istediğim resimleri çıkartacağım. Aha. Aa, bu kağıt da değil. Kumaşı çok iyi. Ay! Ay inanmıyorum, çok tatlı. Arkadaşlar bir bakın. Hele şu. Oh my god. Aşırı tatlı. Böyle bir fil. Ay çok beğendim ve kağıt olmaması gerçekten süpermiş. Böyle Leinwand gibi de Türkçesi ne acaba? Ay bu da çok güzel. Bakın. Aşırı beğendim ya. Çok tatlı, çok şeker duruyor. E, oğlumun odası zaten böyle biraz hayvanlı konsept olacak. Bakın zürafa da var. Şimdi bakalım bunlar bu çerçeveye olacak mı? Ama olur diye düşünüyorum. Çünkü aynı boyda aldım. Gerçekten çok beğendim. Bu arada ben bunları nereden aldım? Wish miydi, Amazon muydu ya? Galiba Wish'ten aldım arkadaşlar. Biraz sürdü açıkçası. Bir ay falan sürdü gelmesi de. Yine de geliyor yani. Sıkıntı değil o yüzden. Zaten zamanım da vardı. Şimdi hemen bunları açıp denemek istiyorum. Bakalım. Olmazsa yanlardan biraz keserim. Çünkü resim zaten ortada. Ya ama çok beğendim. Çok tatlı duruyor. Ve tam böyle çocuk odası için bence. Güzelce dekor etmeyi düşünüyorum böyle. Ee, bunları açalım. Heyecanlandım. Bu arada e, şey bebişin bir duvarı boyanması lazım. O boyandıktan sonra asacağım. Maalesef tek oranın boyası kaldı. Onu da umarım bu hafta yaparız. Ondan sonra zaten odasına başlarım yavaş yavaş da. Şurada da şey var. Folyo var üstünde. Hmm, bunu açması çok zevkliymiş. Şimdi bir sürü çöp çıkacak bana. Evet. Bu arada bu cam değil. Plastik gibi bir şey. <laughs> Koyalım. Hmm, hafif sanki, ya da böyle mi koysam? Bir bakmam lazım. Çok güzel olmadı mı sizce de? Ben çok beğendim. Şimdi diğerlerini de yapayım. Ondan sonra size içini birlikte göstereceğim. Gerçekten güzel. Ve sonuç. Çok minnoş oldu. Bu arada ben resimleri koydum da Akif <laughs> beğenmedi. Böyle biraz şey, nasıl deniliyor?
Çekiliyor. Çekik kaldı.
Buruşuk kaldı.
Aynen.
Onu düzeltmeye çalışıyor beyefendi. <laughs> Ama bence çok güzel. Şunu da göreydik, iyiydi Akif'ciğim.
Hı?
Bakın bir sürü çöp. <laughs> Bir çöp poşeti çıkartayım, hepsini şimdi içine dolduracağım. Bu arada arkadaşlar her seferinde bir arkadaş var. Hep videoların altına yazıyor. Perde niye almıyorsun? Perdeyi ne zaman takacağım? Ee, burada dükkanlar kapalı ve bir süre daha kapalı olacak. O yüzden maalesef bir şey yapamıyorum. Yani elimden bir şey gelmiyor. Evimin orada zaten perdeci var. Açılır açılmaz inşallah gideceğim ve perdelerimizi diktireceğim. Olmadı mı?
Olacak da.
Ve bu da üçüncüsü. <laughs> Bitti. Mutfağın ışığı gerçekten süper. <laughs> Her seferinde buradan video çeksem ne yapsam? <laughs> Bu arada arkadaşlar arkada bakın bir tane lambayı görüyorsunuz. Ama onlar değişecek çünkü şuraya da bir lamba gelmesi lazım ve ben ikisinin aynı olmasını istiyorum. Yani mutfağa iki tane lamba gelmiş oluyor. O yüzden yeni lambalar sipariş verdim. Umarım bir an önce gelir. Aynı buna benziyor fakat biraz farklı. Evet. Onları e, takacağım. Sonra bu siyahı da e, girişe takmayı düşünüyorum. Çünkü orada da lamba yok. Öyle orada kullanırım dedim. Ve suyumu içiyorum. Şimdi mutfağa geldim dediğim gibi. E, sabah bulaşık makinemi toplayamadım. Çünkü zamanımız yoktu. Çıkmıştık. Annem bekliyordu. O yüzden şimdi onları hemen bir boşaltayım. Birkaç bir şey var ve onları doldurayım. Kızlar saat şu an sekiz buçuk ve biz yeni akşam yemeğini yiyoruz. Ee, saat kaçtı ya? Sanırım üç dört gibi biz uyuduk Akif'le ve gerçekten bu saate kadar uyumuşuz. Ben zaten her zaman yorgunum. Akif de uyuyamamıştı gece. O yüzden e, uyudu ve uyanır uyanmaz da tabii karnımız guruldadı. <laughs> Kendimize bir şeyler hazırladık ama bugün yemek yapmadım. Bakın böyle sıcak çıtır ekmeğin içine balık ekmek hazırladım. Fischstäbchen. Hem Akif'e hem bana böyle biber var. Sonra veggies patatesi var ve soslarımız var. Şimdi bunu afiyetle yiyelim bakalım. Ben de çok açım diye kendime iki tane yaptım ama sanırım zaten yiyemeyeceğim. Hep Akif'e <laughs> veriyorum. Neyse o zaman bize afiyet olsun.
Hepinize ertesi günden günaydınlar. Ee, bugün günlerden pazartesi ve ben e, giyindim hızlıca. Şu an bir şey atıştıracağım hemen. Şöyle ekmeğim var ve bundan. Biraz yiyeceğim çünkü doktor terminim var. Doktora gidiyorum şimdi birazdan. Acelem olduğu için, aç karnımla da gitmek istemediğim için hemen bir şeyler yiyeceğim. Ondan sonra gelince de zaten kahvaltı yaparım tekrardan. Böyle yiyeceğim şimdi. <laughs> Bu arada bu elbiseyi sanırım son kez giyiniyorum. Bunu çok severek giyiniyordum ama tabii şu an daha oluyor. Hatta tam oldu sayılır. E, fakat karnım biraz daha büyüyünce olmaz diye düşünüyorum. Şu an rahatım ama böyle giyindim. Üzerime de peluşumu giyeceğim, uzun sıcacık. Zaten bugün hava yine güneşli. Dışarı çıkınca gösteririm. Öyle yani, doktora gideceğim, ondan sonra eve geleceğim tekrardan. Bu arada Akif evde arkadaşlar. Evet, okulu evden olacak artık. Normalde şimdi iki hafta boyunca e, okula gidip geliyordu ama artık evden yapacaklarmış e, korona yüzünden. Bilmiyorum ne kadar bir süre sürer ama evde, o yüzden gelince birlikte kahvaltı yapacağız Akif'le. Öyle o zaman ben şimdi hemen hızlıca yiyeyim, ondan sonra çıkalım. Evet, yanlış görmediniz, boya eşyaları hala burada. Dediğim gibi çocuğun odası henüz bitmedi. Çünkü eksikler var ve dükkanlar kapalı olduğu için maalesef hepsi bir anda olmuyor. Ama bakalım, elimizde olanlarla artık bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu bir an önce gitsin istiyorum ve burada da gerçekten bayağı bir yer açılacak. <laughs> Ve çıktım. Gidelim bakalım. Bugün ama bebişimi görmeyeceğim. Sadece doktorla öyle terminim var, konuşacağım. Ben doktordan eve geldim. Kısa bir markete uğradım. Hemen size göstereyim neler aldım. Fazla bir şey almadım zaten. Böyle sıvı yağım bitmişti. Büyük bir şey aldım. Büyük şişe. Büyük bir şey. <laughs> Ondan sonra şu Türk bakkalından curry sosu aldım. Sanırım Türkiye'de hardal sosu diye geçiyor. Sonra böyle tatlı eşki sosu, süs sava. E, ketçap bitmişti. Olmazsa olmazım. Ketçap aldım. Sonra şöyle soğuk kahveler aldım. Latte macchiato. Bunlar Akif seviyor. Şunu da ben seviyorum. E, tost ekmeği aldım. Bir tane mozzarella aldım. Şimdi e, şey sandviçler yapacağım. Bu e, maskeyi artık hep takmanız lazım. Yani burada böyle yeni kanunlar. F F P iki maskesi. Ama Allah'tan hamileler e, bu şeyde takması zorunda değil. O yüzden ben normal maskemi takıyorum. Bunu da eşim için aldım.
Dediğim gibi bu da böyle taze ekmekler ve şöyle tatlı ekmekler. Şimdi hızlıca bize bir e, ekmek arası falan hazırlayacağım. Böyle domates, sonra mozzarella, sonra peynirli diğer peynir çeşitleriyle güzel böyle ekmek e, araları hazırlayacağım. Çünkü Akif de zaten bilgisayarda derste olduğu için onun için de e, böyle yemesi daha basit <laughs> olacak. Yemekten sonra direkt ev moduna girildi. Görüyorsunuz ki. <laughs> Karnımız doydu çok şükür. Akif de şu an hala derste. Dersi ne yazık ki akşam dörde kadar sürecek. Yani okulu e, saat kaçta bitiyorsa şeyi de aynı o saatte bitecek. Bu arada yatağı arkada görüyorsunuz. Hiç toplamadım çünkü birazdan uyuyacağım. Artık böyle yorgun olduğum zamanlar gerçekten tadını çıkartıyorum. Çünkü son üç ayım kaldı. Bir daha böyle sık uyuyamayacağım için elimden geldiğince yorgun olunca uyumaya çalışıyorum. Tabii bu hiçbir şeyi değiştirmeyecek, değiştirmeyecek. Yine de hep yorgun olacağım. Ama bebişim için tabii ki de bütün uykularım feda olsun. Ama dediğim gibi şimdi imkanım varken öyle değerlendirmek istiyorum. Zaten uyumayı da çok seviyorum. Bu arada doktora gitmiştim. Zaten bahsettim sizlere. Şeker testimi yeniden yapacağım demiştim. Yani doktorum öyle söylemişti. Ve bugün gittiğimde gerçekten bana dedi ki e, yapmak zorunda değilsin artık. Yani negatif olduğum için ikinciye gerek kalmadı ve bu benim için o kadar güzel bir haberdi ki gerçekten çok mutlu oldum. Bakın size e, kolumu göstereceğim. Geçen de göstermiştim ama hala e, aşırı derecede mor. Gözüküyor mu? Evet. Yani bir de düşünün, bunun üstüne tekrardan üç kere kan aldırsaydım benim için gerçekten çok kötü olurdu. O yüzden iyi oldu yani. Neyse yine bakın çenem düştü. Ben biraz keyif yapayım. E, uzanacağım, video izleyeceğim ve tabii ki de uyuyakalırım her zamanki gibi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun ve bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.